Başına getirme duruyor.
Evet, kamerayı açtım öyle yapıyor balık.
Ha, yakından alman lazım.
Alıyorum belki de.
Haramiler var.
Evet.
Oğlum. Artık minik bir şey geliyor geliyor. Aynen bir tane filosoluk geldi.
Oo, çok güzel. Ne varsa kayalıkta var.
Evren demeyeyim ne varsa solda var.
<laughs> Ben de onu.
Dur kuzum dur. Zaten küçük tel iğne kullandım. Hop. Dudağında.
Evet.
Tamam. Beklediğimiz babalık geldi. Bazen filosoluk da lazım. Küçüğü de bazen yemek lazım. Demiyoruz da.
Yok.
Küçüğü varsa büyüğü de vardır.
Vardır var. <laughs> Evet. Güzel.
Evet. Ne kuvvetli balık ya Rabbim ya. Versen bana. Ben bir selam diyeyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Geldik. Aliağa Karadut koyuna. Bir saat falan oldu. Kayalığın kenarından atıyorum. Pilotoluk yakalamak için bir tane minik bir lidaki aldık. Gece burası illaki bir şeyler yapar. Burası sargoz yatağı. Alabilirsek inşallah alacağız. Şurada bizim emektar var. Burada iki, beş tane olta attım. Üçünde sonsuz gezer. Gezer kurşun. Diğerlerinde normal asansör takım. Bunlarda hiç vuruş bile olmadı. Daha da tık yok. Bakalım, bekliyoruz. Bunlar benim kaçak oltalarım. Her zaman kaçak iş yapar. Bunlar pahalı ama kenarda yatıyor. İcraat yok. Her zaman sağa sola kaçak olta atarım ben. Kaçaklar iş yapar. Dibe köşeye attığınız zaman. Evet, manzaramız da şöyle. Arkamızda dağ. Güneş de batmak üzere. Gölgede oturuyoruz. Yerimiz çok güzel. Edremit'ten geldik buraya kadar. İzmir'e gidecektik de çok sıcaktı, gitmedik. Daha önce geldik biz buraya. Kışın geldik. Kışın aşırı soğuk vardı. Burası Karadut plajı. Plaj. Karşı tarafta görünen büyük ağacın hemen dibi. İnsanlar orada denizde şu an yüzüyorlar. Malum burada yüzemezler. Taşlık. Su biraz daha bulanık. Bizim manzaramız, görüntümüz şu şekilde. Yerimiz de temiz. Şansımıza burada kimse yoktu. Öyle masamız falan kurulu. Gölge. Tepemizde ağaç.
Çayımız var. Kahvemiz var. İnce ince vuruşlar da başladı. İnşallah güzel balık alırsak gece paylaşacağız. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız.
Pıt pıt yapıyorlar değil mi?
Tam aradım. Hemen şunu yaşatalım, gönderelim ya.
Evet, aynen. Aynen öyle gönderelim.
Sağda
Hadi bakalım büyük kocaman.
Isparoza. Normal.
Karanlık oluyor.
Bunu kurtarmamız lazım.
Evet. Hmm.
Bunu neresi?
Evet. Büyükler de var o zaman. <laughs> Ha.
Baba. Ya şu tripodun üstünden şeyi bana getirebilir misin? Kepçeyi?
Getireyim.
Gördüm ben de bir kere vurdu.
Ha.
Dur yavrum dur. Evet, bir anana, nenene, dedene, teyzene
Evet.
bol bol selam söyle. Şimdi dur bakayım.
Büyüğünüz gelsin.
Sanki vurdu mu bizim canlıya? Aa, ses geldi. Sesler geliyor ama. Evet. Filatomuzu yapıyoruz.
Ama şuraya geçsem daha iyi. Gözükmüyor. Çok karanlık. Heh. Evet.
Yaklaş biraz daha.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben filatoyu böyle yapıyorum. Üstünde yüzdürücü var bunun. Altında normal üçlü iğne. Bir tane burada da hırsız var. Şu şekilde atacağım bunu. Akşam suya levrek falan ısırabilir. İnşallah mırrı gelmez. Bir deneyeceğiz. Sağ taraf boş değil ama.
Hmm. Ben
Hmm.
Aa. Oo, normal.
Oo. <laughs> Büyükmüş. Bayağı büyük.
Vallahi bütün ümidimizi yitirmiştik. Gitme planları yapıyorduk ama mırmır
Etli bir mırmır.
aşkıyla, sevgisiyle, sevdasıyla.
Geldi. Oo, nasıl eti var?
Maşallah maşallah. Bak görüyor musun iğneyi?
Nasıl?
İğneyi küçülttüm ya.
Evet.
İğneyi küçülttükten sonra dokundum mu olay bitiyor.
Affetmez dedin. <laughs>
Affetmez. Sana ne dedim?
Çok güzel. Aa, iyi hadi bakalım. Oo, güzel.
Bir tokat atsaydı bana.
Şey de eti ağır çok.
Evet.
Güzel.
Güzel güzel.
Bence de çok güzel.
Ama senin yüzünden bekleyeceğiz. Gidecektik ama vazgeçtik. Evet.
Bakalım. <laughs>
İğneyi de göstereyim.
Evet.
Levrek gibi mübarek.
Evet. Güzel. Büyük.
Evet. Arkadaşlar. Balık alamazsam tek kurtarıcım bu. Bundan kesinlikle alıyorum yani. Hiç çaresi yok.
İki numara.
Ha işte. Owner'ın iki numarası bu. İnce iğne ama büyük balık vurdu mu bu iğneyi patlatıyor. Ama zaten büyük balık çok nadir gelir. Bu iğneden kurtuluşu yok. Bakın şöyle. Yani çok ince olduğu için bu balık bu iğneyle oynarken zaten tam yutmamış. Yani yemle Allah cezanı vermesin. Ne güçlü bu ya. Dur oğlum dur. Dur kuzum dur. Ah. Zaten iğne şöyle hemen dudağında.
Ha, hemen dudağında kalmış.
Bak dudağında.
Aynen öyle.
Yani bu iğneyle şaka olmaz. Bundan şaka yapamazlar.
Çok güzel mırmır ama.
Güzel güzel.
Yani kameradan küçük gözüküyor ama aslında büyük.
Benim kolumu sallıyor daha. Neresi küçük? Levrek gibi mırmır.
Evet. Bay Kaptan.
Bak şöyle avucumu falan dolduruyor.
Hı. Aynen.
Bir de şuradan ölçelim bak, gel gel. Şuradan ölçelim. Bak tam sıfırda. otuz, otuzu geçiyor.
Hı hı.
otuz santimden fazla. Yani otuz, otuz bir, otuz iki falan. Normale.
Hadi bakalım rast gelsin.
Akşam aşkımız. Evet arkadaşlar, bugünkü avımız böyle. Saatimiz üç oldu. Neredeydik? Aliağa e, Karadut plajındaydık. Farklı bir meraydı. İkinci defa geldik. Bir kere kışın gelmiştik. Buradan hiç balık alamamıştık. Geri döndük. Çok soğuktu. Bugün de çok sıcak. Ee, güzel poyraz da var ama balık alamadık. Sadece bir tane mırmırımız var. Gene boş dönmüyoruz. Allah bereket versin. Bakalım e, Akçay, Altınoluk. Oralarda bir şey yok. Geldik bu tarafa. Bur- burayı da denedik ama burası da boş. Harami balık. Evet arkadaşlar, bugünkü avımız böyle. Saatimiz üç oldu. Neredeydik? Aliağa e, Karadut plajındaydık. Farklı bir meraydı. İkinci defa geldik. Bir kere kışın gelmiştik. Buradan hiç balık alamamıştık. Geri döndük. Çok soğuktu. Bugün de çok sıcak. Ee, güzel poyraz da var ama balık alamadık. Sadece bir tane mırmırımız var. Gene boş dönmüyoruz. Allah bereket versin. Bakalım e, Akçay, Altınoluk. Oralarda bir şey yok. Geldik bu tarafa. Bur- burayı da denedik ama burası da boş. Harami balıklar çok. E, dört paket çin kurdu bitti. Bir şey alamadık. Neyse hayırlısı olsun. Bakalım bir dahakine Çanakkale tarafına doğru kayacağız. İnşallah orada balık vardır. Bir de öyle deneyelim. Şimdiden oltası suda olacaklara rast gelsin. Kendinize iyi bakınız. Bize abone olmayı unutmayın. Hayırlı geceler.